Hani illa hani bu ısırdı, e, bizden kan emdi, emiyor diye hasta olacağım diye bir şey yok.
Kesin.
Pek olsun. Bunu şey yakından mikroskopta da ayarlarız.
Ee, örneğin şu anda hareket ediyor. Burada izleyebilirsiniz. Kene kan emdiği zaman normal vücut büyüklüğü budur. Buradan büyüklüğü işte gördüğünüz gibi on kat, on beş kat artabiliyor. Keçiden, koyundan, insandan kan emme olasılıkları var. Kırım Kongo kenesi bizim sahil beldemizde yok. Sahil beldelerimizde, yani bir Lara'da, bir Konyaaltı'nda, bir Kaş'ta bu e, deniz seviyesinde yaşayan bir kene türü değil zaten. Olduğu yerlerde yaşamayı seven bir türün deniz kenarında güneşin alnına gelip de burada yaşama istemi diye bir şey yok. Onu siz bir hayvan üzerinden topladık.
Bunu getirdik e, laboratuvarda. Şimdi bunlar üzerinde belediyemizin kullandığı ilaçların testlerini yapıyoruz. İklim değişikliğinin etkisiyle dünyanın birçok bölgesinde haşere dediğimiz canlıların sayılarında belirgin sayılarda artışlar olabiliyor. Ancak bölgemizde belirgin bazı türlerin dışında öyle artış söz konusu değil. Özellikle sadece bir istilacı sivrisinek türü dediğimiz Asya kaplan sivrisineği ile ilgili iki bin on bir yılından beri ülkemizde yayılış gösteren bir sinek türü var. Bununla ilgili bir sayısal artış söz konusu ama bunun dışında diğer haşerelerle ilgili kesin bir bulgu, bilimsel bir çalışma söz konusu değil Türkiye'de yapılmış. Ancak vatandaşlarımızda böyle bir basında çıkan haberler, işte kene ile ilgili özellikle Kırım Kongo kanamalı ateşi gibi hastalıkların görülmesiyle ilgili haberlerden sonra sanki her şey artmış, çok fazlalaşmış gibi bir algı var. Normal koşullarda Kırım Kongo kanamalı ateşi gibi hastalıkları taşıyan keneler şehir ortamını seven keneler değildirler. Bunlar yüksek yerlerde mera gibi hayvancılığın yapıldığı, keçi, koyun, sığır gibi hayvanların otlatıldığı yerlerde yaşayan hayvanlardır. Sahilde, deniz kenarında, plajda yaşamayı tercih eden canlılar değildir. Yalnız şöyle bir durum var. Türkiye'de yaklaşık elli kadar kene türü var. Antalya ilinde de bizim tespitlerimizde şu ana kadar on farklı kene türünün olduğunu biz tespit etmiş durumdayız. Bu çalışmalarımız da aralıksız devam ediyor. Sahilde veya kıyı kesimlerde insanların en çok etkileşimde olduğu köpek kenelesi dediğimiz kenelerdir. Bunlar genellikle sahipli veya sahipsiz hayvanların üzerinde kan emip ortaya düşen, orada gelişen hayvanlar zaman zaman e, ilaçlama faaliyetlerimizde müdahale ettiğimiz hayvanlar oluyor. Ama belirgin olarak bir problemimiz yoktur. Büyükşehir Belediye'miz de zaten sahipsiz hayvanları toplayarak barınağa götürdüğünde bu türde bir uygulamayı yapmaktadır. Yani bu hayvanları kenelere ve pirelere karşı koruyucu parazit ilaçları kullanmaktadır. Geçenlerde Sarısu, birkaç gün önce Sarısu'da bir kene vakası çok sosyal medyaya düştü. Özellikle Kırım Kongo vakası haberleri çıktıktan sonra da çok fazla oldu. Burada tespit edilen kene Kırım Kongo kenesi değildir. Bu bir kaplumbağa kenesidir. Kaplumbağa, tosbağa diyebildiğimiz canlıların arka bacaklarını tutunan ve sadece o canlıyı tercih eden, o canlıdan kan emmeyi isteyen canlılardır. Bir insandan kan emme olasılığı bir milyonda birdir. Yani o kadar düşük bir olasılıktır ki bu sebeple insanlarımızı tedirgin edecek bir durum yok.
Büyükşehir Belediye ekiplerimiz insanların yaşam alanları olarak yaz aylarında da çok kullandıkları beach park gibi, mesire alanları gibi noktalarda haftada en az bir kere bu türdeki canlılar için sabahın insanların orada olmadıkları saatlerde insanlar zarar görmesin diye çok erken saatlerde ilaçlamalar yapıyorlar. Vatandaşlarımız onları görmedikleri için sanki bir şey yapılmıyormuş gibi değerlendiriyorlar. Yine mesire alanlarında kara sinek, pire, hamam böceği ve kene gibi haşerelere karşı aralıksız mücadele sürüyor. Büyükşehir Belediyesi ekipleri yirmi dört saat esasıyla çalışıyorlar. üç vardiya şeklinde gece vatandaşlarımız uykudayken bile mahallelerinde, sokaklarında ilaçlama faaliyetlerimiz sürmekte. Ne sivrisinek ne de diğer şeylerde belirgin bir artışımız söz konusu değil. Ekiplerimiz yirmi dört saat bin yedi yüze yakın personelle aralıksız bir şekilde ilaçlama faaliyetlerini sürdürüyorlar. Vatandaşlarımızı paniğe sürükleyecek, Antalya'nın turizmini etkileyecek bir olgu oluşturmak ne kadar üzücü bir durum. Biz e, gerek Antalya halkının, gerek buraya gelen yerli, gerekse yabancı turistlerin sağlığından sorumlu kişileriz. Büyükşehir Belediyesi ekipleri, Sağlık Müdürlüğü ekipleri aralıksız bir şekilde bu insanların sağlığını korumaya da çalışıyor. Türkiye nüfusunun neredeyse bir bölü üçü kadar insan her yıl Antalya'ya geliyor. Olumsuz bir durum olsa zaten turizmimiz etkilenir. Bunu engellemek için gece gündüz aralıksız bir şekilde Büyükşehir Belediye ekipleri çalışmaktadır.